Değerli takipçilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün bütün dünyanın gözleri Türkiye'nin üzerinde. Çünkü çok önemli bir gelişme yaşanıyor. Sizlerin de bildiğiniz gibi Papa 14. Leo ilk yurt dışı ziyaretini Türkiye'ye gerçekleştiriyor. Bu ziyaret kapsamında çok önemli mesajlar veriliyor şu anda ve dünyanın, demin de söylediğim gibi, bütün gözleri Türkiye'nin üzerinde. Şu anda Papa 14. Leo ve Cumhurbaşkanı Erdoğan bir aradalar. Ben bu yayını yaparım. Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'nin dini mozaiğine vurgu yaptı. Aynı zamanda Türkiye'nin küresel barış diplomasisinde oynadığı öncü rolü övdü. Papa 14. Leo da hem Türkiye hem Türk halkı açısından önemli mesajlar verdi. Türkiye'nin dünya tarihinin hem geçmişinde hem de geleceğinde önemli bir rol oynayacağını vurguladı. Bu önemli mesajlar ve ziyaretler sürerken ben Papa 14. Leo'nun Türkiye ziyaretinde nereleri ziyaret edeceğini sizlere teker teker okuyacağım ve daha sonra bunların ne anlama geldiğinin genel bir değerlendirmesini yapacağım. Hiçbir noktayı unutmamak için ziyaret kapsamını sizlere okumayı tercih ediyorum. Bildiğiniz gibi Papa 27-30 Kasım tarihleri arasında Türkiye'de bulunacak. Daha sonra 2 Aralık'a kadar da Lübnan'ı ziyaret edecek. Papa bugün nereleri ziyaret etti ve edecek? İlk önce Anıtkabir'i ziyaret etti ve daha sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Beştepe'de kabul edildi. Anıtkabir özel defterine Papa 14. Leo çok anlamlı bir not bırakmış. Bunu sizlere okumak istiyorum. Türkiye'yi ziyaret edebildiğim için Tanrı'ya şükrediyorum ve bu ülkenin ve halkının üzerine bolca barış ve refah lütfu diliyorum. Aynı zamanda bugün Diyanet İşleri Başkanı'yla da görüşmesi bekleniyor Papa 14. Leo'nun. Daha sonra akşam İstanbul'a gidecek Papa ve Cuma günü Kutsal Ruh Katedrali ve bir yardım evini ziyaret edecek. Ayrıca Türkiye Hahambaşı ile bir özel görüşme gerçekleştirecek. Ve ardından İznik'i ziyaret edecek ki İznik ziyareti aslında ziyaretinin tam merkezinde yer alıyor ve şu anda bütün dünya bundan bahsediyor. Nedenini biraz sonra açıklayacağım. İznik'te Antik Bazilika'nın kalıntıları yakınında Patrik Bartolomeos ile birlikte ekümenik dua törenine katılacak. Papa burada Fener Rum Ortodoks Patriği Bartolomeos ve diğer Hristiyan ruhani liderleriyle birlikte milattan sonra 325'te toplanan 1. İznik Konsili'nin 1700. yıl dönümünü kutlayacak. Aslında bu ziyareti bir önceki Papa, vefat eden Papa Francesco gerçekleştirmek istiyordu. Fakat vefatı yüzünden bu plan ertelenmişti.
Daha sonra 29 Kasım'da Papa Sultanahmet Camii'ni ziyaret edecek. Bu ziyarete kısa bir dua anı öngörülüyor. Bunun ardından Papa Mor Efrem Süryani Ortodoks Kilisesi'ne ve Ayayorgi Patrikhane Kilisesi'ne gidecek ve Patrik Bartolomeos ile ortak bir bildirge imzalayacak. Aynı gün Volkswagen Arena'da yaklaşık 4000 kişinin katıldığı bir kutsal ayin yönetecek. Ve 30 Kasım'da da Ermeni Apostolik Katedrali'ne dua ziyareti yaptıktan sonra Fener Rum Ortodoks Kilisesi'nde Aziz Andreos Yortusu törenine katılacak. Tabii ki bu ziyaret kapsamında sizlerin de fark ettiğiniz gibi çok önemli bir detay eksik. O da Papa'nın Ayasofya'ya ziyaret etmeyecek, Ayasofya Camii'ni ziyaret etmeyecek olması. Aslında şu anda Ayasofya tadilatta. Burada da devlet aklı devreye girmiş diyebiliriz. Çünkü bu çok provokasyona açık bir ziyaret olabilirdi ve bu engellenmiş gibi gözüküyor. Peki şimdi sizlere anlattım. Yani Papa kısaca Türkiye ziyareti kapsamında 27 ve 30 Kasım tarihleri arasında hem Ankara'da hem İstanbul'da hem de İznik'te bulunacak. Özellikle İznik ziyareti dünyaca çok konuşuluyor. Bunlar ne anlama geliyor? Papa'nın bu ziyareti, hele ki ilk yurt dışı ziyaretinin Türkiye'de olması bizlere ne gibi mesajlar veriyor? Şimdi birinci anlamı dini ve tarihi sembollerle dolu bir mesaj. Neden derseniz İznik Konsili tarihteki ilk küresel ve ekümenik konsildi. Tüm Hristiyanların benimsediği ilk öğreti formu da burada şekillenmişti. Hatta Papa 14. Leo da ziyaretiyle ilgili yaptığı bir açıklamada İznik'in Hristiyanlar için önemini şu şekilde açıklıyor. Çünkü İznik bir inanç bildirgesidir. Farklı bölünmeler yaşanmadan önce hepimizin ortak bir inanç beyanında bulunabileceği anlardan biridir. Yani aslında burada Hristiyanlar, Katolikler ve Ortodokslar arasında bir birlik vurgusu var bu ziyaretle birlikte. Ortodokslar ve Katolikler bölünmeden önce Hristiyanlar birdi ve bir olmalı gibi bir mesaj söz konusu. Aynı zamanda kendisi Papa'nın Batı Roma İmparatorluğu'nun bir temsilcisi gibi görülüyor. Türkiye ise yaşadığımız toprakların tarihi önemi nedeniyle sanki Doğu Roma İmparatorluğu'nun bir mirasçısı konumunda. O yüzden burada hem Batı hem Doğu Roma İmparatorluğu'nun bir araya gelmesi tarzında yine bir birlik mesajı var. Ve bütün bunların dışında, yani Hristiyanların birleşmesi, tarihin birleşmesi gibi mesajların dışında şu anda aslında Türkiye'nin oynadığı çok daha belirgin bir rol var. O da Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğinde İslam dünyasının lideri konumunda Türkiye. Burada aslında Hristiyanların İslam dünyasıyla da diyaloğuna, birlik olmak istediğine dair çok önemli sembolik bir mesaj söz konusu.
Tabii ki bu ziyaret kapsamında Türkiye'deki Hristiyan azınlığın durumu da ele alınacaktır ki bildiğiniz gibi Fener Rum Patriği Bartolomeos da Eylül ayında Beyaz Saray'a bir ziyarette bulunmuştu. Trump ile bir araya gelmişti. Tam da bunun akabinde Papa 14. Leo'nun da Türkiye'ye gelmesi acaba Türkiye'deki Hristiyanların da durumu mu ele alınacak konusunu gündeme getiriyor. Mutlaka bu ele alınacaktır ki gündem maddelerinden biri de Heybeliada Ruhban Okulu'nun yeniden açılması. Fakat şunu çok önemli buluyorum. Biraz önce de size söyledim. Papa'nın ziyaretlerinden biri de Cumhuriyet tarihinde inşa edilen ilk kilise olan Mor Efrem Süryani Ortodoks Kilisesi'ne olacak. Burada da aslında mesaj şu. Evet, işte Cumhurbaşkanı Erdoğan dünyada otoriter İslamcı bir lider olarak tanıtılıyor. Fakat kendisi aslında Hristiyanlara geniş haklar da tanıyor ve hatta Cumhuriyet tarihinde inşa edilmiş ilk kilise de onun döneminde inşa edildi. Bu açıdan ben bu ziyareti çok önemli buluyorum. Hatta Le Monde gazetesinde de şöyle bir manşette bir yazı çıkmış. Türkiye'de İslamcı muhafazakar iktidar dini azınlıklarla ilişkilerini yumuşattı. Yani Papa 14. Leo'nun Türkiye'ye yaptığı bu ziyaret, Türkiye her ne kadar İslam dünyasının lideri de olsa diğer dinlere de hoşgörü içerisinde, diğer dinlerle de onlara haklar tanıyarak birlik içerisinde tarzına bir mesaj veriyor ve dünya basında aslında şu anda bunu vurguluyor. Eğer zaten Türkiye Hristiyanlara hak tanımayan, Hristiyan haklarını çiğneyen bir ülke olsaydı Papa gibi önemli bir ruhani lider ilk ziyaretini Türkiye'ye gerçekleştirmezdi. Bu açıdan da bence çok önemli bir mesaj. Dini mesajın dışında ki bence bu çok önemli, insani bir mesaj da var. Neden derseniz biliyorsunuz şu anda Türkiye gerek oynadığı başarılı arabuluculuk göreviyle birçok meselede, birçok uluslararası meselede, gerek insani diplomasisiyle ve insani yardımlarıyla şu anda ön plana çıkmış bir ülke. Son zamanlarda özellikle Ukrayna Savaşı'ndaki öncü rolü, arabuluculuk rolü, tekrar Gazze Ateşkes Anlaşması'nda oynadığı rol, birçok uluslararası meselede, Sudan'da yaşanan insani krizde, Etiyopya-Somali arasındaki meselede, Azerbaycan-Ermenistan arasındaki meselede, Afganistan ve Pakistan'ın barıştırılmasında birçok uluslararası meselede Türkiye devreye giriyor. Neredeyse artık Birleşmiş Milletler'in yapamadığı görevi Türkiye üstleniyor. Bu açıdan da çok önemli bir insani görevi var Türkiye'nin ve Papa'nın da aslında ziyareti bunu daha da güçlendiriyor. Bir mesele çok önemli, o da biliyorsunuz zaten sığınmacılar noktasında Türkiye mültecilere en çok ev sahipliği yapmış ülke. Suriyeli mültecileri de Ukraynalı mültecileri de biz ülkemizde ağırladık. Bu açıdan da Papa'nın ziyareti sığınmacılara verdiğimiz bu haklar noktasında çok önemli diye düşünüyorum. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da Bu insani diplomasiyi, bu barış diplomasisini her platformda vurgulayan bir lider. Dünya beşten büyüktür diyerek, daha adil bir dünya mümkün diyerek bu konunun belki de öncülerinden biri haline geldi. Hatta dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Ödülü verildi, takdim edildi. Bu da Filistin'deki insani çabalarını takdir etmek amacıyla verilmiş bir ödüldü. Tam da böyle bir ödülden sonra Papa 14. Leo'nun Türkiye'ye gelip bu insani rolü tekrar vurgulaması tekrar çok önemli bir mesaj. Bir diğer boyutu bu ziyaretin siyasi ve jeopolitik mesajları içermesi. Bu da çok önemli. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Papa herhangi biri değil. Papa 14. Leo ilk ABD'li Papa olma özelliğini de taşıyor. Şu ana kadar aslında Papa tayin edilirken ABD'li olmamasına özen gösteriliyordu. Çünkü ABD zaten dünya diplomasisinde, dünya siyasetinde çok baskın bir role sahip. Fakat ilk defa Papa ABD'li oldu. ABD ve Türkiye arasındaki ilişkiler bu kadar gelişirken ve ABD bölgede Türkiye'ye bu kadar önemli bir rol atfetmişken bir de Papa'nın da Türkiye'yi ziyaret etmesi, ABD'li bir Papa'nın Türkiye'yi ziyaret etmesi aslında bu rolün çok güçlendiğine işaret ediyor. Aynı zamanda şöyle iddialar da mevcut. Bunu da araştırmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle bir yazı çıkmış Ömür Bey tarafından. Papa'nın kökenleri Türkiye'ye dayanıyor diyor kendisi ve dedesinin Osmanlı tebaasından Kayseri'den geldiğini iddia ediyor. Bu açıdan da aslında ilginç buluyorum ziyareti. Tabii ki jeopolitik mesajı her şeyden bence daha önemli. O da İsrail'e dair. Tam da Gazze'deki soykırım devam ederken Papa'nın Türkiye'ye ve İsrail'in savaş açtığı Lübnan gibi bir ülkeye ziyareti doğrudan İsrail'e bir mesaj olarak değerlendirilebilir. Papa 14. Leo daha önce İsrail'in Gazze'deki kiliseleri de hedef almasına dair endişelerini dile getirmişti. Ve şöyle söylemişti: Gazze konusunda İsrail'e bazı baskılar yapılıyor fakat Tel Aviv ABD'nin çağrılarına yanıt vermiyor. O yüzden böyle bir ziyaret kapsamında Papa'nın doğrudan İsrail'e de bazı mesajlar verdiği düşünülebilir. Le Figaro Papa'nın ziyareti hakkında ilginç bir yazı kaleme almış ve bu yazıda şunu da hatırlatmış. Bence bu nokta da önemli. Size bunu okuyorum. Temmuz ayında Vatikan'a yaptığı ziyarette Emine Erdoğan, Papa 14. Leo ile görüşmesinde Gazze'deki insani kriz karşısında Hristiyan dünyanın daha kararlı bir tutum alması gerektiğini söyleyerek eşinden önce davranmıştı. Görüşmede Vatikan'ın iki devleti çözüme desteği de vurgulanmıştı. Bu çok önemli bence. Zaten Emine Erdoğan da kendisiyle görüşerek Hristiyanların bu noktada daha aktif bir rol almasını kendisinden istemiş. Böylece Papa 14. Leo Türkiye gibi Gazze meselesinde ön plana çıkan bir ülkeyle de görüşerek aslında Hristiyanların da bu konuda artık daha birlik içerisinde hareket edeceğini mesajını vermiş oluyor.
Ve tabii ki bütün bunların dışında Gazze meselesi insani ve dini boyutunun dışında bu ziyaretin küresel itibarımız, imajımız, görünürlüğümüz açısından ve özellikle de turizm açısından da çok önemli etkileri olacaktır. Şu anda artık Türkiye gün geçtikçe dini, insani ve küresel diplomasinin merkezi olarak algılanıyor ve Papa 14. Leo'nun ilk yurt dışı ziyaretini de Türkiye'ye gerçekleştirmesi bu rolü daha da görünür hale getiriyor. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın artık birçok meselede İslam dünyasının lideri gibi davranması ve Papa 14. Leo'nun ilk yurt dışı temasını kendisiyle gerçekleştirmesi sanki bunu daha da kanıtlar bir duruma getiriyor. Aynı zamanda tabii ki İznik'in Hristiyanlar için önemi de artmış oldu. Belki de pek de bilinmeyen bir yerde ve şu anda bütün dünya basını İznik'ten bahsediyor. Ruhani liderler İznik'e gittiler. Bütün dünya basını İznik'in öneminden bahsediyor. O yüzden turizm açısından da ileriki yıllarda İznik'in önemi artacaktır diye düşünüyorum. Son olarak Le Figaro aslında bu konuyla alakalı, yani Papa 14. Leo'nun Türkiye ziyaretiyle alakalı çok önemli bir yazı kaleme almış ve şunları söylemiş. Size bazı kesitlerini okuyacağım. Yazının başlığı Türkiye'de Papa ziyareti Erdoğan için hayalindeki fırsat. Şunu söylemiş özetle: Türkiye Cumhurbaşkanı 27-30 Kasım arasında gerçekleşmesi planlanan Papa 14. Leo'nun ziyareti üzerinden hem uluslararası arenada hem de ülke içinde imajını güçlendirmeyi hedefliyor. Ve şöyle bir kesit mevcut. Bu ziyaret özellikle Trump döneminde artan İslamofobik eğilimlere karşı Türkiye'nin hala dikkate alınması gereken bir güç olduğunu hatırlatıyor. Bugün Papa 14. Leo da Erdoğan'la görüşecek. Ülkede yarıdan fazlası tarafından eleştirilen bu lider yine de hem iç hem de dış siyasette dikkate alınan bir devlet başkanı. Son yıllarda kendisini Müslümanların hamisi olarak konumlandırmış biri olarak bu ziyaret Hristiyan dünyası nezdinde diyalog insanı imajını güçlendiriyor. Aslında size söylediğim her şeyi özetlemiş oldu bu kesit. Gerçekten de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın küresel barış diplomasisinde İslam dünyasındaki rolünü vurgulayıp Hristiyan dünyası içinde diyalog insanı olarak konumlandırabilecek bir ziyaret bu. Benim bu ziyaret hakkında söylemek istediklerim bunlar. Eminim ki sizlerin de bu konu hakkında görüşleriniz vardır. Yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Sizin için bu ziyaret ne anlama geliyor? Bazıları bu ziyarete çok tepkiyle yaklaşmış. Bu ziyaretin kabul edilmemesi gerektiğini söylemiş. Ben aksine bu ziyaretin Türkiye açısından çok önemli olduğunu ve barışı temsil ettiğini, diyaloğu, birliği temsil ettiğini düşünüyorum. Aynı zamanda bizim küresel diplomasideki prestijimizin, yerimizin daha da belirgin hale getirdiğini düşünüyorum. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarınızı paylaşın benimle. Özellikle ilk bir saatte yaptığınız yorumlar yayınlarımın daha geniş kitlelere ulaşmasını ve izlenmesini sağlıyor. O yüzden lütfen İlk bir saate yorumlarınızı paylaşın. Beni YouTube'da takipte kalın. Çevrenize de lütfen kanalımı tanıtın. Aynı zamanda artık üyelerime özel içerikler de hazırlıyorum. Her pazar günü haftanın genel bir değerlendirmesini yapacağım. Bunun haricinde daha da kapsamlı konular için özel içerikler hazırlayacağım. O yüzden katılırsanız kanalıma ve çalışmalarımı daha da desteklersiniz. Çok memnun olurum. Hepinize destekleriniz, ilginiz, beğeniniz için sonsuz teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyorum ve başka yayınlarımda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın.